Esenlikler arkadaşlar. Bugün kediler için tavuk çorbası yapacağım. Bütün tavuktan. Ortalama gördüğünüz gibi şu an su şöyle şu sınırda. Düdüklü tencerede yapacağım. Şu an biraz çözülmesini bekliyorum. Ee, bugün sabah bağdan gelen ayran ve süt vardı. Onları almak için erken kalktım. O ara tabii geceden unutmuşum tavuğu buzluktan çıkarıp çözülmesini beklemeyi. Derken şey oldu. Sütle ayranı getirince eve gelince mutfağa girdim, farkına vardım. Tabii biraz geç çıkardım, o yüzden çözülmemiş. Biraz şu an suyun içinde bekletiyorum ki erken çözülsün. E tabii şu an ne kadar oldu? Ortalama bir üç dört saat oldu. Ama daha çözülmemiş. Şimdi bu şekilde pişirirsem iç kısım kanlı kalır. Ortaların buzu da çözülsün. Bir yarım saate kadar zaten kapağını kapatıp şey yapacağım. Kaynamaya vereceğim. yirmi dakika kaynasa yeter. Bir saat de içinde kalsa gerekli şekilde kaynar. Yumuşak olur yani. Tabi sabah bundan önce ben bir video çekmiştim aslında. Şimdi onu buraya birleştireceğim. Birazcık açıklayıcı olsun diye burayı ek olarak öne koyacağım bu videoyu. Sabah bizim Kişo bir de bir dişi kedi vardı. Onlar bana denk geldiler. Biz ayran ve süt almıştık bağdan. Sabah onun için gitmiştim. Kaldı biraz o bidonun. Onları da bize verdi. Yani dedi bunu da sana doldurayım götür eve dedi. Bu benim işime yaramaz. Ben de aldım. Bir kısım yaşlı bir komşumuz var. Şu aşağıda oturuyor. Tabi onlar önceden bizim yanda yapışıkta oturuyorlardı. Taşındılar. Akrabamız da oluyorlar aynı zamanda. Dedim ona götüreyim içsin. En azından bir dört beş bardak ayran çıkardı yani. Güzel, doğal, taze, hoş. Seviyor zaten kadın. Vereyim dedim içsin. Neyse gittim, evde yoklardı. Geri döndüm geldim. Videoda da zaten bunlardan bahsettim. O ara elimde ayran vardı. O kadına götüreceğim ayrandı. Tabi ayranı e, gelince Kişo biraz içti. Ağzını ağzını bulaştırdı. Daha sonradan tekrar yukarıya geldim. Hem ayrandan kalmıştı bidonun altında hem de sütten kalmıştı. Şimdi ilk başta tabii ben böyle videonun başında pek açıklayıcı konuşmamışım. O ayrandı. Ondan önceki zaten biz içeriye koymuştuk. Ben ayranı o akrabamıza götürmeden önce diğer malzemeleri getirmiştim zaten içeriye. Süt de kalmıştı altında. Ayrı bir kaba koymuştuk, dedik götürüp şey yapalım.
Daha sonra gelince dedim olmadı birazını kedilere veririm. Sonradan tekrar eve çıktım ki şu ayranı içtikten sonra o kadına vereceğim ayranı bir kısmını içti. Gidip tekrar süt aldım. Ee, yine Kişo'ya verdim. Yanındaki dişi kedi vardı, ona verdim bahçeye götürüp. Tam onların videosunu çekmedim. Anne kedi vardı yavrularla birlikte. Odanın içindekiler Çita, Arthur, Benjamin ve Ariana. Onlara verdim. Güzel güzel içtiler onlar da. Tabi onlardan da ufak bir iki görüntü aldım. Onları da ekleyeceğim. Ee, burada bu videonun bu kısmını sonlandırıyorum şimdi. Ee, kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Gel. Neredesin lan? Bırakmıyorsun ki ben de yürüyeyim. Ayaklarıma takılıyorsun hep. Gel. Köpek gibi yanımda geziyorsun. Gel bakalım gel. Ben nereye gitsem geleceksin ha. Öyle. Podyumdasın sanki. Yürü bakalım yürü bir. Endamını görsünler. Hadi oğlum yürü. Hadi koş biraz koş. Koş oğlum koş. Hadi koş oğlum hadi koş. Hadi koş. Koş. Hadi oğlum, koş. Kışın az peşimden koşmadınız. Sen pamuk pısırık. Pısırığı kaybettik bak. Yer yarıldı içine girdi sanki. Of. Gel. Kim geldi? Ha bu dişi kedi. Hadi git. Koklaşın, selamlaşın. Hadi. Hadi oğlum. Öleş. Hadi gel. Hadi gir içeriye. Gel oğlum. Dur lan. Dur, o sütten biraz kalmıştı. Bir size vereyim hele, içecek misiniz? Pis, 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 pis. Normalde süt vermiyorum da kedilere. Sütle mütle işimiz yok. Ama biraz taze süt var, bir bakalım. Vereyim. Bugün tavuk çorbası yapacağım zaten. Şu an çok erken sabah. Saat kaç?
Şu an bakamıyorum kayıttan dolayı da. Sekiz buçuk olmuştur. Hatta sekiz buçuk geçiyor. Allah belanı vermesin, onu komşuya verecektim ben. Yaşlı bir kadın var. Allah belanı vermesin senin. Evde olmayınca tekrar döndüm. Daha doğrusu evdeler de açmıyorlar kapıyı. Duymuyor mu ne? Öyle. Sen ayran da mı içiyorsun? Vay be. Dur vereceğim oğlum. Dur vereceğim sana. Vereceğim sana. Şerefsiz akşam normalde gece saat kaçtı? dört gibi biraz et attım. Aşağıda yatıyordu, balkondan aşağı attım, yedi. Pamuk zaten gitmişti. Ondan önce bir, bir iki saat önce geldi. Mama falan yedi. Çıkıp gitti yine. Bu da kulübeye girmişti. Kapının önündeki kulübeye, orada yatıyordu. Öyle iş. Lan az kalsın dün pısırık. Pısırık diyorum ya. Toşo seni mahvedecekti. Pamuğu ayrı elinizden, Ali elinden aldım. Seni ayrı elinden aldım. Ben olmasaydım seni parçalayacaktı. Bunun sırtına bir yapıştı dün. Kilitlenmişti, yine saldıracak birilerini arıyordu. Bu da tam kulübenin içinde de o ara çıktı. Çıkarken saklana saklana kaçmaya çalıştı. O da peşinden koştu. Şöyle iki üç metre mesafede dedi zaten. Yakaladı sırtından. Ben de mecburen tekme atmak zorunda kaldım ayırmak için. Toşa'ya vurunca tabii benim ayağım da ağrıdı. Ona bir şey olmuyor o. Benim ayağım ağrıdı yani o derecede. Bu arada oyalandı tabii. Kaçtı bu. Çatının arasına girdi. Yine bunun peşine verdi. Yakalayamadı ama kaçtı. Bir on beş yirmi dakika sonra yine geldi. Toşo da gitti. Bir saat sonra geldi. Hiçbir şey olmamış gibi yine yanıma. Tabii üzüldüm vurduktan sonra yani. Ne yapayım, mecbur kalıyorsunuz. Başka türlü de ayıramıyorsunuz. Bıraksam mahvedecek hayvanı. Gece o saatte karanlık, bir de çubuk mubukla da ayıramazsınız yani. Bir anlık oldu çünkü. Tam gözümün önünde olunca saldırdı aniden. Ondan iki üç dakika önce de Pamuk'a aynısını yaptı. Pamuk bahçe duvarının üzerine çıktı. Peşinden gitti, saldıracaktı zaten. Tekrar pamuğu bu taraftan döndürdüm. Kışt pışt yaptım, içeriye aldım. Bir yarım saat içeride durdu. Toşo gidince saldım işte bunların olayından sonra. Arka, hemen arkasından bu olay yaşandı zaten işte. Kişo'ya saldırdı. Kişi. Ya zile bastım. Nenem açmıyor, anahtar bende var, ben açayım bari. Ulan yeme lan. Neyse ye ya, bir şey olmaz, ne olacak, hem kadın içsin hem sen ye. Kimse görmüyor, aramızda zaten. İç bakalım. <laughs> Ayran içiyor ya şerefsiz. Taze ayran. Bağdan geliyor bu ayran. Ben de onun için gittim işte, böyle haftada bir gün geliyor.
Dışarıdan şey olarak satın almıyoruz hazır. İşte süt alıyoruz. Sütten ev yoğurdu yapıyoruz. Ayran zaten böyle hazır geliyor. Ayranı ekstradan ayran yapmıyoruz yani. Ayran zaten bu şekilde geliyor. Onlar yayıkta yapıyorlar, biz alıyoruz. Ha, başka komşular da geliyorlar, alıyorlar. Bugün biz ne kadar getirdik? Toplam yirmi beş litre getirdik. Şu aşağıda babaannem, babaannem diyorum. Anneannemgilin de evi var. Tam şu bina krem, krem rengi olan. Onlarınkini verdim. beş litre süt vardı. beş litre de oğlum içme içme. İçme lan, kadın gelip alacak zaten, azaldı. Zaten az. Ayranın altında kalmıştı. Adam verdi dedi. Bunu da size vereyim. Ben dedim kadına vereyim içsin. Evde uğraşmasın. Videoları beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın. Kimseye karışmayın.